Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
doksan santim.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
on iki aylık doksan santim.
Ee, öbür köpeklerde köpeklerimizden biri
Öbür köpeklerden bir köpeğimiz.
biri
Hadi garanti değil mi?
birini getirdik arkadaşlar.
Evet.
Ee, seksen kilo seksen kilo ee, on üç aylık ve öbür köpeğimizden daha büyük.
Aynen.
Ayazdan, Ayazdan büyük, beş santim daha fazla.
Kangal köpeği.
Evet.
Evet.
Daha yavru bu. Büyüyecek bir de.
Evet, daha yavrum.
Ama hastalandı, o yüzden zayıfladı biraz.
Evet. Arkadaşlar bayağı şeydi. seksen üç mü seksen dört mü ne kilo değil mi?
Aynen.
seksenden fazlaydı da biraz zayıfladı, hastalandı bu.
seksenden fazlaymış. Arkadaşlar ben fazla bilemiyorum çünkü babam bakıyor. Biz de geliyoruz ara sıra ama yani fazla bakamıyorduk buna.
Aynen.
Babam geliyordu bakıyordu falan.
Biraz gel, hadi başlayalım. Sana.
Kanas Ayaz'la karıştırdık. Arkadaşlar Ayaz'a alıştık.
Ayaz'a alıştık hep.
Kanas'ı Ayaz diyorsun. <laughs>
Tıpatıp aynı tipler.
Tipleri aynı çocukların.
Ama tabii ki bu ayak değil, bu
Biraz açık renkli.
Evet.
kanat.
Evet. Sen de geç öne.
Güzel çek ha.
Öne geç, seni de görsünler arkadaşlar.
Ne bak.
Yapma öyle.
Gel öyle yukarıdan çıkalım biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Ya yapma bebeğim.
Evet arkadaşlar, şimdi top tahtına doğru gidiyoruz. Yani yol veriyoruz.
Nereye gidiyoruz baba?
Yukarıda öyle dönüp gelelim orada.
Yukarı doğru gidiyoruz. Yerinde ona
Hadi kana.
Aşağıdan doğru gidelim baba.
gidiyoruz.
Baba aşağı doğru gidelim.
Ha.
Kanat! İniyorum.
Hadi oğlum.
Baba.
Gel. Gel.
Kanat değil. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada fazla gözükmüyor.
Evet.
Ama
Çünkü çok uzakta bir de.
bir de güneş vuruyor ya.
Evet.
Baba güneş vuruyor, gözükmüyor fazla.
O taraftan çek.
Önden mi çekeyim?
Ha.
Önden çekeceğim arkadaşlar. Bak şimdi gözüküyor. Demin kapkaranlıktı.
Güneş, güneş arkana da.
Arkadaşlar güneşimi, güneşi arkama aldım. Demin önümdeydi güneş, o yüzden hiçbir şey gözükmüyordu yani.
Güneşleri çok yeriz, sorun yok. Hadi Kanas.
Kanas oğlum hadi gel.
Kanat!
İnanılmaz büyük.
Bunun babası bundan daha büyük arkadaşlar.
Kilolu. Babasının boyuna geldi o.
Evet.
Babası kilolu.
Tıpıtıp kanatın diyordu arkadaşlar.
Tek fark kilo.
Kanas hadi gel oğlum.
Uzak dur.
Siz uzak durun biraz. Çarpar.
Vallahi bayağı büyük yani. Birleş Kanas. Arkadaşlar patileri çok büyük. Gösterecek halde değilim şu an çünkü ısırabilir yani, korkuyorum köpekten.
Ben köpek yapıyorum.
doksan santim var herhalde ancak. doksan santim var herhalde.
Kanat yiyorum.
doksan santim var herhalde.
Ama çok sıcak.
Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Kamerada küçücük gözüküyor. Normal siz bunu gerçekte görseniz arkadaşlar bayılırsınız yani köpeğe.
Sala baksana.
Yapma.
Zayıf hali bu bir de.
Ay, daha sıcak ya.
Isıracaktı, korktum.
Ya.
Korkmayacaksın işte. Ateşine bir köpek.
Oğlum.
Baba artık baba top tadına çıkayım mı?
Çıkalım mı artık yukarıya?
Tamam, iyi günler de. Ya yoruldum.
Arkadaşlar iyi günler.
Durmuyor.
Herkes kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.